Login olduğunuzda karşınıza bu gelecek ve bu sayfa sizi şu şekilde karşılıyor. Online Prezi oluştur ya da Download Prezi for Windows. Kesinlikle Download Prezi for Windows'u öneriyorum. Kursun geri kalanını masaüstü versiyonunu anlatacağım çünkü size. Ama Online Prezi hakkında da kısaca bir bilgi vereyim. Kullanması zor değildir. Size internet bağlantınızı limitleyecek şekilde imkanlar sunar. Buradaki hazır yapıları kullanabilirsiniz ya da sıfırdan bir Prezi başlatabilirsiniz. Ben masaüstü versiyonu da Start Blank Prezi'ye bastığım zaman birazdan göreceğiniz arayüze benzer bir arayüze ulaşıyorum. Ama çok daha gelişmişine. Şimdi burada support destek alabilirsiniz diyor. Bunu kapatalım. Şu gördüğünüz arayüzün çok daha gelişmişini masa üstünde göreceğiz. Ben size kısaca masaüstü arayüzünü yukarı bir açıp kapatayım. Bu masaüstü Prezi, bu senkronize versiyonu. Onun yerine local Prezi üreteceğim. New local Prezi demek bilgisayarınızdaki Prezi. Bakın burada da aynı Start Blank Prezi'ye basıyorum. Arayüz farkını görün, niye desktop dediğimi anlayın. Bakın masaüstü olan da her şeyin yerleşimi daha sakin ve kullanımı daha detaylı. Online olanda ise insert'e geldiğiniz zaman diğeri kadar aşağıya açılan bir menü yok ve kullanımı biraz daha sade. Hani çok kafanız karışsın istemiyorsanız aslında güzel bir şey de biz profesyonel sunum hazırlayacağız. O yüzden de ben buradaki gelişmiş menüyü buradaki menüye tercih ediyorum şuna. Bir sonraki videoda desktop'ı indirip kurduğunuzu varsayarak Prezi Desktop'la birlikte eğitime başlıyoruz.